Ben çektim cezamı. Senin yanında olmak benim için en büyük ceza. O yüzden ben bunu geri koyuyorum. Hikayende arabesk söyleyen bir şarkıcının taklidini yaptığım videoyu paylaş ve şarkıcıyı etiket.
Semicenk taklidi yapsın ve söyle.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Bak bizden referans
Tamam mı?
Ya
al. Yapay zeka yap bir tane. Eda'nın sesiyle Semicenk yap.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum Fırat Bey.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Devamı bende de yok.
Semicenk böyle götünü yırtarak söylemiyor. Çocuk yeni uyanmış gibi okuyor. Böyle ama yine gözüm onda, kalamam yarı yolda.
Direksiyon simidi var mı bizde?
Böyle. Bunu yapamazsan Yıldız Tilbe taklidi geliyor ha.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarınım da belli değil.